Merhaba. Hayırlı işler.
Zaten kazanacaklarını götürüyorlar.
Evet.
Hangi taraf olursa yani kriz de olsa onlar götürüyor, para bolluğu da olsa götürüyor.
Evet. Üretim biterse her şey biter. Hani bugün ülkemizin her alanında böyle tarımdır, hayvancılıktır. Özellikle zaten ülkenin ayakta durduğu belki en büyük sac ayaklarından biri tarım ve hayvancılıktır. Eyvallah. Nasılsınız? İyisiniz? İşler nasıl? Çavan baş. Selamun aleyküm.
Mesela ipin metresi 1 liraydı, şimdi 5 lira.
Aynen öyle.
Gidiyorsun en ufağından ne alıyorsan 1'e 5 olmuş, 1'e 3 olmuş, 1'e 4 olmuş.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Masrafların altından dibinden çıkamıyoruz.
Geçen sene 20-30 dönüm ekiyorsa bu sene adam 3 dönüm ekiyor. Ama nedir, zorla eker. Adam mesela geçen sene bir torba gübreyi 250 lira alıyorsa bu torba gübre bu sene 1000 lira olmuş.
Evet. Evet. İşler nasıl?
Vallahi işler kötü başkanım. Hani açık konuşmak gerekirse kötü.
Valla işler kötü olsa millet efkarlanır. Efkarlanınca gelip içerler yani sigara içerler.
Vallahi işte bizde tam tersi oluyor.
Ama bizim bu konuda bir değişikliğe girmemiz lazım. Ya mesela biz HÜDA PAR olarak geziyoruz, çalışıyoruz. Biz size demiyoruz bize ömür boyu verin. Kardeş bizi de deneyin. Yani bizim bir deneyin ya bu.
Yo, olması gereken odur. Çünkü herkesin denemesi lazım.
Biz de bu topraklarda yaşıyoruz. Niye birbirimize bir deneyin bakalım nasıl olacak yani.
Doğrudur, doğrudur. Herkesin denemesi. Deneme genelde bu eski kafalar diyoruz yani. Bir şeye alıştıktan sonra sürü psikolojisi de artık bundan vazgeçer.
He. Vazgeçmiyor.
Bu gençler yeni araçlar için ama bu eski şeyler.
Burada tokum benim, yani ben tokum ama ben başka insanları düşünmem lazım. Ya ben toksam önemi yok. Benim için önemi yok. İnsanlar, çok insanlar ekmeğe muhtaç. Bu devirde.
Hizmeti yapılması.
Başınız.
Eyvallah. Allah razı olsun. Elhamdülillah. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Markete gidiyorsun, 1-2 kilo alıyorsun, 100 milyon, burada da 90 milyon, 80 milyon.
Siz kesiyorsunuz yoksa onlara veriyor.
Burada kesiyoruz, temizliyoruz,
Ticaretimizin iyi olması lazım, partimizin de iyi olması lazım, hepsinin.
Valla mühim olan partidir.
Valla mühim olan şu an partidir.
Yani gelen insani halkı düşünmesi gerekir.
Peki satışında azalma oldu mu mesela bir seneyle önceki oranla?
Satış aynıdır yani bizim satışımız aynıdır. Azalma var yani. Mesela adam diyor pahalıdır.
Mesela adam
Mesela bu sene mesela bazı kişiler buğdayı atmadı yani.
atmadı, onu da duydum, dedim acaba sizde de öyle bir şey şahit oldunuz.
Vardı yani. Şahit olduk yani.
Adam at.
Kafayı.
Selamun aleyküm. Eyvallah. Nasılsınız? Nasılsınız? Kolay gelsin usta. Durumlar nasıl?
Sana bitmiş Türkiye ya.
Evet.
Şimdi ben geldim ne güzel bak. Memleketimize gelip bak ziyarette bulunuyorsun. Belki sen gelebiliyorsun. Başkaları da çıkamıyorlar. Ya da bir önü açılmıyor.
Evet.
Ama biz sizin olmanızı isteriz. Memleketimize hizmet olmasını isteriz. Niye istemiyoruz? Ya bizim daha bundan güzel bir dava var mıdır? Allah rızası için bir dava.
Evet.
Menfaatsiz bir dava var mıdır?
Evet.
Yani biz isteriz ama inşallah ya Rabbim size yardım edecek. Ama bugünkü sistem Türkiye bitmiş.
Ya şimdi şöyle nasıl ekmeğin çıkıyor inşallah.
Bitirmişler yani.
Bu zamlar seni de etkiledi. <laughs> Olsun. Sen ağzına helal rızkı.
Milyon gidiş 700 milyon geliş işçi narın fakir.
Evet. Rast.
İşçi başı 700 milyon istiyor.
İşi hal.
Bağlar ilçe başkanlığımızla beraber Bağlar ilçemizde bulunan Kuruçeşme esnafını ziyaret ettik. Tabii esnafımızı ziyaret ederken esnaflarımızın çok sıkıntılı bir süreçten geçtiğini ve çok sıkıntılar yaşadığını hepimiz şahit olduk. Bu konuda özellikle gıda fiyatlarının yüksek olması, satılan bir malın tekrardan yerine konulmaması, tarım ve hayvancılıkla ilgili işte tarımda kullanılan ilaç fiyatlarının yüksek olması, tarımdaki gübre fiyatlarının çok yüksek olması ve hayvancılıkla ilgili yem fiyatlarının çok yüksek olması ciddi bir şekilde esnafımızı, tarımla uğraşan halkımızı ciddi bir şekilde sıkıntıya soktuğunu gördük. Vatandaş ciddi bir şekilde tedirgindir. Vatandaş piyasadan ciddi bir şekilde etkileniyor. Bu piyasadaki istikrarın sağlanması için tüm yetkililerin elinden geleni yapması gerekiyor. Yetkililer vatandaşı görmeli, gelip vatandaşla görüşmeli, vatandaşa dokunmalı, vatandaşın neler yaşadığını bizzat görmelerini istiyoruz. Yetkililer masa başında bu vatandaşın durumundan, halinden haberdar olmadığını biz gördük. Tüm yetkililerin, tüm mülki amirlerin gelip vatandaşla görüşsünler, esnafla görüşsünler. Ne sıkıntılar çektiğini kendileri gelip bizzat görmelerini talep ediyoruz.